Kargıcak Koyu. Burada da böyle bir patika yol buldum. Bayağı taşlıymış ha. Yavaş yavaş inelim bakalım. <clears throat> Taşları biraz temizlersek kendimize inebilecek bir alan yaratabiliriz. Kendimizi sınıfa sokmamamız lazım. Videonun daha sonuna geldik. Burası için anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün yine mükemmel bir havayı buldum ve yola çıktım. Aşağısı Kargıcak Koyu. Burada da böyle bir patika yol buldum. Böyle buradan aşağı inmeyi deneyeceğim. Daha sonra Kargıcak Koyu'na ineceğim. Bugün buraları tanıtmak istiyorum. Böyle gezerken aynı zamanda vlog tarzı bir şey içerik olsun istedim. Siz de buna eşlik ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Başlıyoruz. Görüp yola başlıyoruz. Bayağı da taşlıymış ha. Aşağıda mükemmel bir bahçeler falan var. Portakal ağaçları, bilmem neler. Burada taşlar düşmüş. Oo, aşağıda yol kapalı. Taşlar düştüğü için. Yani şurada da düşmüşler de şu aşağıda bayağı düşmüşler. Abi gidelim. Bakalım nereye çıkacak bu yol. Nereye kadar gideceğiz? Baksanıza. Burada kayalar yola düşmüş bayağı bir. Gidemediğimiz yere döneriz biz de ya. Gidebildiğimiz kadar gidelim ama. Yok bana bu. Burası galiba eski yol. Koya inen eski yol burası. Ama kapatmışlar. Aşağıdan yan taraftan başka bir yol yapmışlar. O aşağıda güzel bir karavan park var. Mükemmel bir yer. Buraya kadar indik de bundan sonra ne olacak? İnebilir miyiz acaba? Burada inersek çıkabilir miyiz?
Bence ineriz ya. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş inelim bakalım. <clears throat> Öyle bir taşlar var ki adamın aklını alıyor. Ama gitmeye değer mi? Bence şu anlık değer. Motora ya da bana bir zarar gelmedi sürece. Ama burası bayağı bir taşlı ya. Buradan gitmez herhalde. Oo. Oo, ileride hiç gidemeyiz. Bir bakıp gelelim aşağıya. Ondan sonra gidelim. Gidebiliyorsak tabii. Yok, burada bayağı bir taşlar düşmüş. Buradan motor geçmez herhalde ya. Arkadaşlar burada yani tuhafıma giden, aslında burada derken ülkenin genelinde tuhafıma giden şey bu koyların, denizlerin ücretli olması. Bakın o kadar güzel bir doğası var ki. Çok güzel bir koy var. Ama sahili böyle çevirmişler. Burası muhtemelen değil kim öyledir. Ücretli bir koy ve işletme mevcut. Yani belki ben para harcamak istemiyorum. Belki ben doğacıyım, çadırımı kuracağım. İşletmede bir şey almak istemiyorum. Ücretsiz bir şekilde girmek istiyorum yani sonuç olarak. Bence bu benim en doğal hakkım. Bir Türk vatandaşı olarak. Yani buradan geçemez muhtemelen. Baksanıza taşlara bayağı bir şey var. Savurur atar motoru beni. Bakın şurada karavanlar var. Muhtemelen karavan park ya da hani kiradalar vesaire. Çok güzel bir meyve bahçesi yapmış. Alana bir bakın ya. Yani koy burada, arazi buranın içerisinde ve konaklayanlar var. Arkaları dağ. Mükemmel bir alan, toprak ya da her neyse. Öyle bir yerim olmasını çok isterdim. Ama buradan aşağı inemeyiz muhtemelen. Aslında buralar sorunsuz yerlere benziyor ama hatta buradan yine o yola bağlanıyor galiba. Evet, yukarıdan gelen şurada yukarıda bir düz yol var. Oraya bağlanıyor. Oradan devam ediyor koya. Burası eski yol. Toprak kaydığı için, taşlar düştüğü için de burayı kapatıp şu taraftan o taraftan gelen bir yol açmışlar. Yani sonuç olarak ikisi de aynı yere çıkıyor. Bence hiç zorlanmadan dönelim ve o düz yoldan, açık yoldan devam edelim koya. Evet, şimdi burada dönmemiz lazım ama nasıl döneceğiz bilmiyorum. Bakalım.
Geri geri çıkmaz. Şuradan ufaktan bir dönebilir miyiz acaba? Her yer çok taşlık ya burada. Geri gelirse inşallah. Buradan dönemeyeceğiz. O zaman biraz daha abi devam etmek istemiyorum. Çok taşlar var çünkü. Şimdi nasıl yapacağız lan bunu? Geri geri geri. Gel gel gel. Ah. Evet. Biraz daha gel. Abi. Vallahi motor kaldı burada sanki. Ha. Keşke buraya kadar inmeden yola baksaydım ya. Ulan sanırım burada kaldık. Evet, şimdi bu motoru burada nasıl çevireceğiz? Ulan çeviremeyeceğiz galiba. İleri gitsek ilerisi taşlık. Gel bakalım. Geri geri itebilir miyiz acaba? Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Buradan şuradaki taşlara bir buradayım. <laughs> Yani buradaki taşları biraz temizlersek kendimize dönebilecek bir alan yaratabiliriz. Evet. Şimdi evet. Sanırım burası yeterli bir alan oldu. Evet.
Kurtardık. Şimdi dönüp kamerayı alalım. <coughs> Yoruldum. Biraz kendimizi boşuna yormuş gibi olduk ama olsun, biraz macera olsun. Madem ki gezginiz, madem ki yolları arşınlıyoruz. Değsin. Evet. İşte böyle. Ne olursa olsun yol gerçekten güzel. Ve her şey kötüye gittiğinde dahi her zaman gidilecek daha fazla yol vardır demiş bir abimiz. Şimdi şöyle takıp yolumuza devam edelim. Bana bir can. Haydi. Ay, taşlara bak ya. Burası Kargıcak Koyu'nun eski yolu. Sıkıntıya girmeye gerek yok. Kendimize sıkıntıya sokmaya gerek yok. Güzel yoldan temiz temiz aşağı inelim. Oh yeah. Hadi lan. Evet. Birazdan buranın yeni yoluna bağlanacağız. Aşağısı uçurum. Buradan taşlar, toprak gelip yolu kapattığı için buradan yeni bir yol açmışlar. Ve sonunda temiz yola çıktık.
Yani yine orman yolu ama oradan çok daha iyi. Burada asfaltın ne işi var? Şu bir araya asfalt dökmüşler. Of, aşağı denizin rengi o kadar güzel ki insan kendine atası geliyor şu an o suyun içine öyle. Bakalım şu anda yüzmeye gelenler var mı? Şu manzaraya bak ya. Yani kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama buradan çok güzel bir görüntüsü var. Evet, şimdi bir de dağ manzarası. Bakın bir tarafı denize bakıyor. Bir tarafı dağa bakıyor. Yani her tarafı ayrı mükemmel. Yani deniz ayrı bir keyif veriyor. Ama dağ bence bambaşka. Neyse, devam edelim. Hem sezon açılmamış olması hem de bugün cuma olması sebebiyle buralar boş gözüküyor. Yani en azından yollarda giden gelen yok. Sahilde yukarı bakınca da kimse yoktu fazla. Bir iki kişi vardı sanırım. Yani sezon açık olunca buralar dolar. Ha, bakın burada taşlar düşmüş. Yol kenarlarında da ormancılar ağaç kesiyorlar. Kesilen ağaçları yol kenarına yığıyorlar. İki gündür çok yağmur yağdığı için yerler acayip kaygan. Yani taşlar yerinde durmuyor. Çok da hızlı gidip kendimizi sıkıntıya sokmamamız lazım. Evet, sonunda koya yaklaştık. Evet, tam tahmin ettiğim gibi yani burası normalde ücretli ama şu anda sezon olmadığı için ücretsiz bir şekilde, yani şöyle barikat mı nedir artık o? Şu zımbırtıyı kaldırmışlar. Kargıcak Koyu'nun plaj akşam 10 sabah 8 saatleri arasında araç trafiğine kapalıdır diyor. Çadır, karavan ya da araç ile konaklamak yasaktır. İskelede balık tutmak yasaktır. Ateş yakmak yasaktır diye uyarı levhası var burada. Gelecek arkadaşların dikkatine.
Evet, şu anda zaten iki tane araba var sadece. Aa, sahilin güzelliğine bak ya. Gerçekten mükemmel. Burada soyma kabinleri var. Evet bak. Yukarıdan gördüğüm, gösterdiğim arazi burası. Şimdi karavanlar vesaire var. Çok güzel bir arazi ya. Acaba kimin? Ya da kimseye ait değil midir? Neyse şimdi durayım. Biraz ortalığı keşfedelim, sahile çıkalım. Evet, şu an dediğim gibi sezon kapalı olduğu için sadece iki tane çift var. Şöyle göstereyim size oraları. Bakın kumsalı bayağı geniş. Aşıkoy'a gitmiştik. Aşıkoy'dan çok daha iyi. Aşıkoy çok küçük bir yerde ve yolda çok uzak. Bakar mısınız? Sahilin güzelliğine. Evet. Biraz sessizliği, su dalgalarını dinleyelim, sessiz ol. Evet. Kaldığımız yerden devam. Burada böyle bir iskele var. Kargıcak Koyu'nda şöyle bir işletme var. Ama tabii sezon dediğim gibi sezon olmadığı için şu anda kapalı. Yani baktığın zaman bayağı bir geniş bir sahil var. Etrafı dağlar içerisinde, tabii adı üzerine koy zaten, yani gizli kalmış koylar. Burada da bir ne derler buna ya? Lan adını unuttum. İskele var ama iskelenin üzeri şu anda üzerinde bir şey yok. Kapatmışlar bilerek. Çıkabilir miyiz acaba? Yok bana bu cihan, gülüm yok bana. Aa, burası bayağı tehlikeli. Ben burada yürüyemem, suya düşerim. Yüzme de bilmediğim için boğulurum. Yok bana bu cihan. Evet. Ya en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Şöyle deniz kıyılarında, koylarda şöyle şu yamaca çadırını açacaksın, hamağını kuracaksın, kamp yapacaksın. Efsane oluyor. Özellikle akşam uyurken o dalgaların sesi, ortalığın sessizliği, ormandaki börtü böceğin sesiyle birlikte efsane güzel uyuyorsun. Evet, burayı da bir kenara yazalım. Burada bir yerde kamp atılacak. Yani kampçı arkadaşlar varsa dediğim gibi burada şu an zaten sezon olmadığı için sahilde de atabilirsiniz ama sezonda şöyle söyleyeyim. Biraz daha tepe çıkarsanız bence çok güzel kamp yerleri bulursunuz. Ya da şu karşı dağ var ya, karşı dağa geçmek için yol bulursanız, ki bence bulunur. Şuralarda falan çok güzel kamp atılır yani. Aklınızda bulunsun.
Ah, su buz gibi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Burası için anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için verimli bir videoda olmuştur. Buraya gelmeyi düşünüyorsanız tavsiye ederim. Özellikle gelebiliyorsanız sezon dışı gelin. Çünkü kimse yok, sessiz, sakin. Sezonda muhtemelen burası çok kapalı olur. Aynı zamanda ücretli bir koy. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.